İtirafat-ı nefsaniyesine mağlup olmadan, bozmaksızın onu tekrar kudrete teslim ettirmeklik tecellisine malik olan müessesenin adına ahlak diyoruz. Bir şey anlatabildim mi? Şimdi o emanet ne? İnsan neden bunu kabul etti? Bütün mevcudat kabul etmedi de insan niçin kabul etti? Kabul etti, ne oldu? Kudrete muhatap oldu. Şimdi herkes kendi kendini yoklayabilir. Acaba ben bu emanete hakikaten malik miyim değil miyim? Bir merak sarmaz mı insana? Sarabilir. Bu ufak bir iş değil ki. Nihayet bizim hayatımız, tabii ben sizi inanmış bir varlık olarak kabul ediyorum. Öyle görüyorum. Yani geliş ve gidişteki gayeyi duymuş. Malum insanlar birkaç sınıfa ayrılır. O sınıflar çoktur fakat başlıca ikiye ayrılır. Bir kısmı der ki ben hesabımı yaptım. Benim gibi izan, irfan, vicdan sahibi bir varlığı izansız, vicdansız, şuursuz bir varlık meydana getiremez. Benim bir aslım var der. Ve ben gönlümden ebed sedasını duyuyorum. Duymuyorsam da duymaya çalışıyorum der. Bir, bir sınıf vardır. Bir de der ki bu mevcudat bir tesadüfün neticesidir. İnsan da tekamül etmiş bir hayvandır. Yer, içer, yatar, kalkar. Bu ayrı. Bunun konuşma tarzı başka. O küs der, geçer gider. Bir şey yok onun için. Kabul etmiyor. Ama nasıl huzurla yaşar? Onu da bilmem. Çünkü her gün takvim-i insanisinden insan bir yaprak koparırken yok oluyorum diyerekten yaşamak var. Bir de her gün takvim-i insanisinden bir yaprağı koparırken aslıma kavuşuyorum diye yaşamak var. Birisinde bu yok oluyorum, mevcudat böyle bir adem-i külliyle madum olacaktır, hiçtir diye yaşayan adam nasıl içerisinde bir huzur bulur onu ben bilmem. Ve daima düşünürüm kendi kendime. Acaba hakikaten bir huzuru var mıdır? Kudret bana, beni o şekilde yapmış olsaydı bilmem ki yaşayamazdım gibi gelir.
Onun tarifini yapmış, o emanet kimde var, kimde yok. Tarif ederler ki, bu teklif etmiş olduğum sırrı emaneti yalnız insan sınıfı kabul etti. Diğer sınıf kabul etmedi, özür diledi. İnsan niçin kabul ettiler? Kopkoyu bir zalimdi, kopkoyu bir cahildi, onun için kabul etti. Birdenbire insan doğur. Malum ya, bir şeyin zahiri vardır, bir de hakikati vardır. Hakikati idrak edilmeden zahiriyle hüküm hiçbir hadisede doğru değil. Hayatta bunu düstur ittihaz ediniz. Size bir misal vereyim. Zahiri hakikati, iç yüzü dışı. Buna misal veriyorum. Eski konuşmalarımda vermiştim ama tekrar edeyim de mevzuyu iyi anlaşılsın. Şurada gördüğünüz birisi bir adamı dövüyor. Biliyorsunuz ki dayak yiyen adam da masum, döven adam da kuvvetli bir zalim. Bunu da yakinen biliyorsunuz. Öyle hunhar insanlar vardır. Can yakmaktan zevk alır. İnsan değil ya işte biz konuşma tarzımız öyle geliyor da öyle konuşuyoruz. Canavarları utandıracak kadar bir kimse. Bunu biliyorsunuz. Öteki de masum. Fakat kendinizi yokluyorsunuz. Bu canavar adam diyorsunuz. Ben buna sahip olursam beni de imha eder. Benim gibi beş on kişiyi de imha eder. Bu öyle bir haydudu, bir hudut. Fakat bu masumu bunun elinden nasıl kurtaralım? İniyorsunuz, diyorsunuz ki, beyefendi, herkes de penceresini açmış bakıyor. Öyle ve herkes aman diyerekten içi de sızlıyor. Siz iniyorsunuz, beyefendi diyorsunuz. Değer mi bu? Siz nasıl tenezzül ediyorsunuz bu sefih adama, bu rezil adama, bu acip adama? Zalim daima cahil olur. Cahil de daima kaba mekri sever.
Zalim daima cahil olur, tabire dikkat et. Cahil demek okumamış, yazmamış manasına değil, doğru histen mahrum olan adama ahlak cahil der. Hangi kimse ki doğru hisse sahiptir, ilim sahibidir o. Manevi ilme vasıftır o. Ahlaka göre ilim, cehil ayrı ayrı tarife tabidir. Şimdi sizin bu şeyinizden, kabartışınızdan o başlar kabarmaya. O mübarek elinizi böyle zayıf, böyle bir aciz adama tenezzül etmeyiniz, kıyamayız. Niçin üzüyorsun beyefendi diyorsun öbür adama. Maksadın o zavallıyı kurtarmak. Onu kurtarmaklık için zahirde o adamı zemmediyorsun. Sizin vermiş olduğunuz o sahte payelerle de o adamın koltukları kabarıyor. Ya diyerekten kendi kendine biraz geri çekiliyor. Öbürkü de o fırsattan istifade ediyor, kaçıyor ama bu sefer size hasım oluyor. Kendisini öldürecek adamdan ziyade hasım oluyor. Niye? Bana diyor şöyle dedi, böyle dedi. Bu sözlerinizi de pencereden dinleyenler duyuyor. Hadiseyi anlatabiliyor muyum acaba? Bu duyuyor. Tutuyor aleyhinize bir dava ikame ediyor. Diyor ki, benim hiç suçum yoktu. Bu adam bana şu pencereden işittiler, böyle dedi, rezil dedi, aciz dedi, miskin dedi, lazım gelen hakareti yaptı. Hakkında zül teşkil edecek ne kadar cümle varsa sarf etti, bunlar da duydu. Elinizdeki mevzuata bakın, bunun cezasını verin. Şimdi eh, hakimin elinde bir mevzuat var. Bunun söylemiş oldukları cümleler mevzuatın şu maddesine uyuyor. Dinleyenlere diyor ki, siz böyle duydunuz mu? Dedim, evet duyduk. Zavallı bu kurtarıcı adam cayır cayır mahkum oluyor. İşin hakikati bu mudur? İşin hakikati o adamı kurtarmak. Zahirle hakikatin bazen böyle hariçte başka görünür, batında başka göründüğü şeyler vardır. Şurayı anlatamadım mı acaba? Onun için hükümlerinizde daima işin iç yüzüyle dış yüzünü birleştirerek hüküm verin. Bu böyle olduğu gibi Cenab-ı Haydar'ın o büyük zatın dediği gibi der ki, söz doğru olur, murat batıl olur, seni yakar. Dikkat et der. Konuşan adamın sözleri bakarsın ki cayır cayır doğrudur, fakat muradı batıldır, seni yakar, ona da kapılma. Tabii bunları idrak edebilmesi için gönülde bir ışığa ihtiyaç var. Onun için mana ilminde bizim aldanan aldatandan daha ziyade suçludur der. Burası ince bir şey.